<clears throat> Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatü kardeşlerim. dört bin dört yüz yirmi dokuz numaralı hadisle devam ediyoruz. Haris'in kızı Ümmül Fadıl, Allah ondan razı olsun, şöyle dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin akşam namazını kıldırırken Mürselat suresini okuduğunu duydum. Bu namazdan sonra vefat edinceye kadar bize bir daha namaz kıldıramadı. dört bin dört yüz otuz Said İbn Cübeyr İbn Abbas'tan, Allah onlardan razı olsun, şöyle dedi. Ömer İbn Hattab yaşlıların bulunduğu meclisine İbn Abbas'ı da çağırdı. Çağırırdı. Bu sebepten dolayı Abdurrahman İbn Avf Ömer'e şöyle dedi. Bizim de İbn Abbas'a akran oğullarımız var. Onların neden meclisine almıyorsun? Bunun üzerine Ömer, Allah ondan razı olsun, ben onu ilminden dolayı meclisime alıyorum dedi. Daha sonra Ömer İbn Abbas'a, ey Muhammed, Allah'ın yardımı ve fetih, zafer geldiği zaman, Nasr suresi birinci ayet, ayetinden sordu. İbn Abbas ona şöyle cevap verdi. Allah Azze ve Celle bu ayette ona ecelinin, ecelini geldiğini bildirdi. İbn Abbas'ın bu cevabı üzerine Ömer, ben de bu ayet hakkında senin bildiğinden başkasını bilmiyorum dedi. dört bin dört yüz otuz bir İbn Abbas, Allah ondan ve babasından razı olsun, şöyle dedi. Perşembe günü, Perşembe günü ne acı gündü. O gün Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin rahatsızlığı artmıştı. Şöyle buyurdu. Yazı yazabileceğim kağıt, kalem bir şeyler getirin de sizlere ondan sonra hak yoldan sapıtmayacağınız bir yazı yazmanızı emredeyim. Bunun üzerine orada bulunanlar yazılsın yazılmasın diye ihtilaf ettiler. Ve gürültü kargaşa meydana geldi. Bunun üzerine Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem hiçbir peygamberin yanında çekişmenin yakışık çekişmenin yakışık almaz buyurdu. Oradaki sahabelerden bazıları Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem hastalığın şiddetinden sayıkladı dediler. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem beni kendi halime bırakınız. Benim içinde bulunduğum hal sizin beni davet etmekte olduğunuz şeylerden hayırlıdır buyurdu. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Vefatından önce şu üç şeyi vasiyet etti. Bütün müşrikleri Arap Yarımadası'ndan çıkarın. Size gelen heyetlere tıpkı benim hediye verdiğim gibi hediyeler verin. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin üçüncüsünde sustu veya vasiyetini ben unuttum. dört bin dört yüz otuz iki. Abdullah İbni Abbas, Allah ondan ve babasından razı olsun şöyle dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin vefatının gerçekleştiği hastalığı esnasında kendisini bazı kimselere ziyarete geldi. Kendisini bazı kimselere, kimselere ziyarete geldi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Yazı yazabileceğim kağıt kalem bir şeyler getirin de sizlere ondan sonra hak yoldan sapıtmayacağınız bir yazı yazmanızı emredeyim. Ancak orada bulunanların bazıları Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin hastalığı şiddetlendi. Sizin yanınızda ise Kur'an vardır. Bize Allah'ın kitabı yeter dediler. Bunun üzerine ev halkı ihtilafa ve husumete başladılar. Onlardan kimi Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin yazı yazdırması için kağıt kalem getirin de kendisinden sonra sapmayacağımız şeyler yazdırsın. Kimileri de bundan başka şeyler söylüyordu. Orada bulunanlar kargaşa ve ihtilaf meydana gelince Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem yanımdan ayrılın buyurdu. Ubeydullah dedi ki İbn Abbas şöyle diyordu. Bu ne büyük bir musibettir ki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ile onlara yazdırmak istediği şeylere mani oldu. Bunun tek sebebi ise onların Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin yanında gürültü yapmaları ve ihtilaf etmeleridir. Evet. dört bin dört yüz otuz üç dört bin dört yüz otuz dört. Ayşe Allah ondan razı olsun şöyle dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ölüm sebebi olan hastalığı sırasında kızı Fatıma'yı yanına çağırdı ve ona gizli bir şey söyledi. Fatıma ağladı. Sonra onu bir daha çağırıp gizli bir şey söyledi. Fatıma bu defa güldü. Ayşe dedi ki, ben Fatıma'ya bu ağlama ve gülmenin sebebini sordum. Fatıma şöyle dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem gizlice bana bu hastalığının da bu hastalığında vefat edeceğini söyledi. Ben de bunun üzerine ağladım. Sonra da yine gizlice bana ailesinden kendisine kavuşacak olan ilk kişinin ben olacağımı söyledi. Bunun üzerine ben de güldüm.
dört bin dört yüz otuz beş. Ayşe Allah ondan razı olsun şöyle dedi. Ben Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin hiçbir peygambere dünya ile ahiret arasında seçim hakkı tanınmadıkça vefat etmez dediğini işitirdim. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin vefat ettiği hastalığında sesi kısılmış bir şekilde her kim Allah'a ve peygambere itaat ederse işte böyleleri kıyamet gününde Allah'ın kendilerine nimet verdiği peygamberler, sıddıklar, şehitler ve salihlerle beraberdirler. Onlar ne iyi arkadaştırlar. Nisa suresi altmış dokuzuncu ayet. Ayetini okuyordu. Ben anladım ki kendisini de kendisi de dünya ile ahiret arasında muhayyer bırakıldı. Evet kardeşlerim, burada bir dipnotumuz var. Bu ayetin dipnotunda diyor ki bir adam Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemle gelerek şöyle dedi. Ey Allah'ın Resulü, sen bana kendimden, ailemden ve çocuklarım, çocuğumdan daha sevgilisin. Ben evde olup da seni hatırladığımda sabredemez gelir sana bakarım. Ölümü ve senin ölümünü hatırladım ve bildim ki sen cennete girdiğinde peygamberlerle birlikte yükseleceksin. Eğer ben cennete girersem seni göre, göremeyeceğimden korkarım. Allah'ın Resulü bu kişiye kim Allah'a ve peygambere itaat ederse işte onlar Allah'ın nimetine eriştirdiği peygamberler, sıddıklar, şehitler ve salihlerle birliktedirler. Ne iyi arkadaştır onlar. Ayeti kerimesi nazil oluncaya kadar cevap vermediler. Evet kardeşlerim. dört bin dört yüz otuz altı. Ayşe Allah ondan razı olsun şöyle dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem vefat ettiği hastalığı esnasında Allah'ım bana Rafikul Ala'yı ver diyordu. dört bin dört yüz otuz yedi. Ayşe Allah ondan razı olsun şöyle dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem sağlığı zamanında şöyle derdi. Hiçbir peygamber cennetteki yerini görmeden ruhu kabzolunmaz. Sonra onun gideceği yere gitmesi onun arzusuna bırakılır veya da muhayyer kılınır.
Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ölümünden önceki hastalığı esnasında başı benim dizimin üzerinde bulunduğu bir sırada kendisine bir baygınlık geldi. Sonra ayılınca gözü açılıp evin tavanına doğru dikildi. Sonra da Allah'ım beni Refukul Ala zümresine kat diye dua etti. Bunun üzerine ben artık Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem biz tercih, bizi tercih etmiyor dedim. Anladım ki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin daha önceki sözü doğrudur. dört bin dört yüz otuz sekiz. Ayşe Allah ondan razı olsun şöyle dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem göğsüme yaslı olduğu halde yanımıza Ebu Bekir'in oğlu Abdurrahman girdi. Abdurrahman'ın elinde yaş bir misvak vardı ve onunla dişlerini misvaklıyordu. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ona doğru uz- uzunca bakmaya başladı. Ben kardeşim Abdurrahman'ın elinden misvağı aldım. Onu ağzımda çiğnedim. Onu silkeledim. Su ile ıslattım. Sonra misvağı Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme verdim. O da misvakla dişlerini misvakladı. Bu zamana kadar Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin bundan daha güzel bir şekilde dişlerini misvakladığını görmedim. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem dişlerini misvaklamayı bitirince elini veya parmağını yukarıya kaldırarak üç kere Allah'ım beni Refikul Ala zümresine kat diye dua etti. Bundan sonra Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem vefat etti. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin başı benim midem ile çene kemiğimin arasında iken vefat etti. dört bin dört yüz otuz dokuz. Ayşe Allah ondan razı olsun şöyle dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem hastalığında muavvizat, muavvizat yani Felak, Nas ve İhlas surelerini okur, ellerine üfler ve elini bütün vücuduna, vücudunda gezdirirdi. Vefat ettiği hastalığı sırasında bu sureleri okuyup Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin eline üfler ve onunla vücudunu meshetmeye başladım. Evet. dört bin dört yüz kırk numaralı hadis kardeşlerim. Ayşe Allah ondan razı olsun şöyle dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem vefatından önce kendisine sırtını yaslamış, kendisine sırtını yaslamış, şöyle dua ediyordu.
Allah'ım beni bağışla, bana merhamet et ve beni Refukul Ala'ya eriştir. dört bin dört yüz kırk bir. Ayşe Allah ondan razı olsun şöyle dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem vefat ettiği hastalığı sırasında şöyle buyurdu. Peygamberlerinin kabirlerini mescitler edinen Yahudi ve Hristiyanlara Allah lanet etsin. Ayşe Allah ondan razı olsun şöyle dedi. Şayet böyle bir endişe olmasaydı sahabeler Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin kabrini açık bırakırlardı. Ancak ben onun kabrinin mescit edinilmesinden korkarım. dört bin dört yüz kırk iki. Ayşe Allah ondan razı olsun şöyle dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin hastalığı artıp rahatsızlığı şiddetlenince hastalığında ona hizmet etmem için diğer hanımlarından izin istedi. Onlara, onlar da izin verdi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem iki kişinin omzunda ve ayakları yer, ayakları yerde sürünerek çıktı. Abbas ve diğer bir adamın Ubeydullah dedi ki, Abdullah İbni Abbas'a Abbas'a haber verip dedim ki, diğer adamın kim olduğunu biliyor musun? Ben hayır dedim. O Ali'dir dedi. Ayşe Allah ondan razı olsun, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin onun evine girip rahatsızlığı arttıktan sonra şöyle dediğini bildirmiştir. Üzerime bağları çözülmemiş yedi kırbadan su dökün. Belki rahatsızlığım azalır da insanlara birilerini yetkili kılarım. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem hanımı Hafsa'ya ait olan bir leğen içine oturdu ve yedi kırbadan üzerine su dök, dökmeye başladık. Nihayet o yaptığınız, o yaptığınız diye işaret etti. Sonra insanların yanına çıktı ve onlara namaz kıldırdı ve onlarla konuştu. Evet. Bunu da okuyalım kardeşlerim. Burada bitirelim. dört bin dört yüz kırk üç, dört bin dört yüz kırk dört. Ayşe ve Abdullah İbni Abbas, Allah onlardan razı olsun, şöyle dediler. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ölüm hastalığında iken kendisine ait motifli bir elbiseyi yüzüne örterdi.
Bunalınca da onu yüzünden çekerdi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bu haldeyken şöyle buyurdu. Peygamberlerinin kabirlerini mescitler edinen Yahudi ve Hristiyanlara Allah lanet etsin. Onların yaptıklarından ümmetini sakındırıyordu. Evet kardeşlerim, burada bitirelim. Kaldığımız yerden devam edelim inşallah.